Gireceğiz.
Merhaba arkadaşlar, bugün size Minecraft e, on iki nokta biri göstereceğim.
Oyuna, tamam gir oyna. Gir oyna, gir kaydet gir oyna. Gir en tepedekine.
Hunger Games'e falan girmiyor, daha çıkmadı.
Kaç kere geçip adamın.
Ama bizimki tabi gördüğünüz gibi hile. Diamondlar falan. Oyunda e, bir dakika.
Oğlum bu adamın site olmasın kendine özel.
Creative Survival geçişi var. Creative'de gördüğünüz gibi bunlar var.
L B S G ne lan?
Ay senin var ya lan.
Şimdi pardon.
Ha bak burada portal adresi yazıyor.
Evet ya.
Iron alıyoruz.
Ona girdim.
Sil şunu ya. Lan niye çiziyorsun?
Ee, bal kabağı, bal kabağı neredeydi ya?
Boş ver ya, bir şey yok ya.
Ne yok sizin on üç tane küçük kedim vardı benim orada.
Yaparsın lan sen. Gerekirse son modeli nokta bir oynuyorsun.
Abi niye çıkmıyor lan bu ikide bir?
İşte.
Daha oyun çok değişik, güncellenmesi
Söyle.
T G nokta nokta L B S G nokta net
gerekiyor. yüz doksan bir otuz beş.
yüz doksan bir otuz beş.
ikiyi beş sadece.
Evet, bu sizi koruyor arkadaşlar. Çok saçma bir şey.
Tamam mı?
Neyim
Ee, adam her tarafa zıplıyor.
Bir dakika.
Slenderman gibi adam ya, şuna bak.
Hadi bakayım öldürebilir mi?
Bu kömürcü mü?
yedi nokta dört yazıyor lan bu pezevenk. Vallahi sıfır nokta yedi nokta dört yazıyor.
Sizi takip ediyor ara sıra ama bazen de etmiyor. Bunları böyle yapıp yapıp şimdi de şunu göstereyim. Skeleton koyuyorsunuz ama Creative'de olduğumuz için koyamıyorsunuz. Koyunca hemen öldürüyor. Başka
Ne yaptın oğlum? Sıçtın.
büyü, büyü yeri var.
Dur dur.
E, gaz da oluyor. Gaz da böyle oluyor. Kum alıyorsunuz. Pardon. E, Ghast'ın yumurtası var ama güncellemesinde gelecek. Cehenneme gidiş var. Ghast'ın yumurtasını da göstereyim gelmişken.
Gel gel gel. Adamın yazdığı linke gel bak.
Please.
Adamın yazdığı linke gel.
Ghast. Evet, Ghast.
Yaz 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 yaz.
Adama özel link, adama özel link, özel.
yüz kırk.
Arkadaşlar olmuyor çünkü şeydeyiz.
Hayır bu portal şey değil. Normal şey.
Az sonra göstereceğim.
yüz kırk
Adamlar nerede başlayacaksın? Aynı şeyleri yapıyorum ben adam.
altı yüz seksen beş sıfır bir sıfır bir.
Mete dörde beş, dörde beş.
Oldu mu?
Çok büyük yaptın. beşe beş yaptın sen. dörde beş.
Aynen gir oraya.
Bir tanesini daha al.
Bakalım ne
Oradan yapıyorsun aynen.
Aa,
beş yapacaksın. Mete bir tane daha işaret yapıyor.
Yalnız köy herhalde bayağı bir büyük. Adam çünkü gösterdikçe bayağı büyük.
Dur oğlum o orada bir şey var
Ne yaptım lan ben?
O adamıcı dokuz nokta beş.
abi.
Neyse artık olacak.
Ekran böyle. Aynen ya.
Evet. Ay.
Ya bir koyamadım. Koyayım ya.
Daha evin yarısı yok.
Olmayabilir.
Nereye gidiyordu?
Oldu. Cehennemdeyiz arkadaşlar. Kapıyı kaybetmemeye öne, özen gösterirsek. Cehenneme geliş var gördüğünüz gibi.
Ama içindeki adamlar yok nedense.
Adam oğlum şeyin içine girdi.
Ne? Yine suyun içine mi girdi?
Geliş de var.
Gerizekalı suyun içine girdi.
Yine mi suyun içine girdi? Eee derin şey lafı kadar girmiş ya buna.
Abi boş ver ben bilmiyorum.
En yüksekteki suya mı girdi?
Ha altında bir şey yok diyor.
Oyun böyle. Koyduğunuz şeyler kalıyor. Cehenneme gidiş, evler, diamondlar ama benim diamondlar gitti. Hmm. Aa oynatıyor. Yiğit PlayStation'daki gibi ha, şuna bak.
Geçiş mi yapıyor şu an öyle?
He.
Geç bakayım öyle durdu orada.
O bitince gelecek.
Lan köylülerden bir şey alınıyor mu ona bakın.
Mete bir dur bakayım orada geçiş yapılıyor mu?
Geçecek.
Kalk. Öbür türlü direkt geçiyor.
O kriterde.
Ha şimdi Survivor'dayız değil mi biz?
Şu an videoda mısın Mete?
Cehennem adamları var mı Mete?
Şu an videoda mısın lan?
Evet arkadaşlar, bu kadar. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.